Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Pirate Legend, yani korsan efsanesi nedir? Bunun hakkında biraz eee, konuşacağım. Öncelikle Pirate Legend eee, oyunda belli bir ilerleme sağladığınızda size açılan bir başarımdır. Bu başarımı da üstüne kanca işareti olan sandıktan, olay aynı zamanda geminize ve şurada bulunmakta. Hemen gidelim yanına. Biraz daha hızlı. Hı. Şuradaki şeyden değiştirilebilir. Eee, o başarım da kuşanılabilir. Bunun haricinde başarım nasıl elde edilir diye sorarsanız da o başarımı elde etmek için oyundaki şirketler vardır. Şirketlerin ne olduğunu tam olarak bilmiyorsanız eee, bir önceki genel bir rehber videosu çekmiştim oyuna yeni başlayanlar için. O videoda şirketi de- detaylı olarak anlattım. Daha bir yüzeysel anlattım ama yine de ne olduğunu anlayabileceğiniz kadar anlattım. Bu şirketlerin içinde üç tanesini elli seviye çıkarmanız lazım. Onlara da hemen şuradan bakalım. Tırpancının kemikleri bende altmış üç. Altın Stokçuları, Tüccar İttifakı ve Ruhlar Örgütü. Bunların hepsini elli seviye, hepsini üç tanesini elli seviye çıkarmanız lazım. İsterseniz Avcının Çağrısı da çıkarabilirsiniz. Bu deniz kurtları artık yok. Ki onların başına bir adam vardı, o da ölmüş oyun hikayesinde. Onu da söyleyeyim hazır gelmişken karşımıza. Ee, bunun, evet bu şekilde şirketlerinizi elli seviye üç tanesini çıkartmanız lazım. Ayrıca bütün şirketlerdeki commendation'lar var. Yani o şirketlere gittiğinizde satın alma menüsüne R yapıp hemen şurada gidelim mesela Order of Souls'a. Ruhlar Örgütü'ne.
I'm waiting.
En üsttekine tıkladığınızda hani görev alma menüsünün üst tarafında şu tarafta. Şurada eğer sizin seviyeniz beşin katlarına geldikçe, yani be, sıfırda değil de yani beş, on, on beş falan arttıysa her seferinde burada gittikçe fiyatı artan bir başarım olur. Onu her aldığınızda hem görevleriniz zorluğu artar ve aynı zamanda verdikleri ödül de, e, aynı şekilde artar. Sizin ö-, öğrenme seviyenize göre aynı zamanda size commendation verir. Bunların da hepsini almanız lazım.
We'll speak if you return.
Ben ne yazık ki gösteremiyorum. Ee, çünkü seviye kasmam lazım bunu göstermek için. Bazıları full zaten. Bir tek Reaper'da gösterebilirim. Onda ne yazık ki, e, şu anda öyle bir durumum yok. E, bu şekilde hepsini aldığınızda, e, buradaki abimize geldiğinizde gizemli yabancı.
You look like you have questions.
Bu adama tıkladığınızda devam edince burada, e, bir yerlerde en üstteydi muhtemelen.
Ha.
E, adamla şey çıkıyor.
Hmm?
E, Pirate Legend falan böyle korsan efsanesiyle ilgili bir şık çıkıyor.
Watch your back out there.
Ona tıklayıp devam ettiğinizde size o commendation'ı veriyor. Pirate Legend şeyini. Sonra Pirate Legend'ın bir de mekanı var. Bir bölgesi. O bölgede buradan erişiliyor. Burada eğer müzik çalarsanız Pirate Legend olduktan sonra buradan bir mekana gidiyorsunuz. Bu mekanda görevlerinizi alabiliyorsunuz. Ben şimdi dışarı çıkacağım.
Bu mekandan da Pirate Legend'ın görevlerini alabiliyorsunuz ve bu görevlerle de Pirate Legend olduktan sonra aldığınız görevlerle de hemen şurada Athena'nın Serveti diye bir şirket açılıyor zaten Pirate Legend olduktan sonra siz. Bu Pirate Legend aldığınız görevlere de gelip mister Stranger'a satarak puan elde ediyorsunuz. Bunun puan diğer şirketlere göre çok ve çok ve çok ve daha az bir şekilde artıyor. O yüzden sınırı otuz. Eskiden yirmi idi. Şimdi yakın bir zamanda otuza çıkarttılar sınırını. Ee, Athena Serveti'nin e, Athena Serveti'nin içinde commendation'lar var. O commendation'ın verdikleri ödüller var falan filan. Bu şekilde bir şirket açılıyor yine. Bir de şöyle bir şey yap söylemek isterim. Şimdi Pirate Legend olmak için bayağı bir uğraşmak gerekiyor. Ben böyle daha güzel bir dans yapsam ha, şu mesela. Pirate Legend olmak için bayağı bir uğraşmak gerekiyor. Buna uğraşmadan olmanın da bir yolu var aslında. O da şu şekildeki nasıl hızlı kasılır taktikleri var. Nasıl en hızlı şekilde kasabilirsiniz. Bunların taktikleri var. Ben de bu taktikleri her şirket için tek tek anlatmaya çalışıyorum. Önce şirket görevlerini, sonra en azından nasıl beş level bayrak çıkartılır. İşte en azından nasıl e, beş level görevleri yapılır. En azından nasıl şey yapılır, o yapılır, order yapılır. Order görevleriniz nasıl yapılır ki bazı görevler yirmi beş seviyeden sonra açılıyor. Bazı e, özel görevler var, büyük görevler. Her şirketin bir tane böyle büyük görevi oluyor. Bol kazançlı. O görev yirmi beş seviye üstü açılıyor. O görev açılana kadar da yirmi beş seviye altı için bir iki tane video her şirket için. Sonra hızlı nasıl beş level yapılır falan filan. Şeklinde en azından nasıl Pirate Legend olursunuz. Size bununla ilgili bir rehber serisi yapmak istiyorum. O yüzden abone olursanız çok sevinirim kanala. Ki bu serinin gelme hızı artar. Ki aynı zamanda şu şekilde bir şey var ki Pirate Legend eğer şeyleri bittikten sonra Pirate Legend'ın görevlerini anlatmaya başlayacağım size tek tek en kolay nasıl yapılır taktikleriyle vesaire. Tüm şeylerden bahsedeceğim. Şimdi Pirate Legend mekanına gidelim. Hemen bakalım içeriye. Ee, buradan girdiğimizde şelalenin içinden bir bölge çıkıyor karşımıza. Hemen buradan gittiğimizde bir hemen şey giriyor, Athena's Fortune diye. Athena'nın serveti aynı şey. Ee, burası alışveriş yerleri. Bunların çoğu kilitlidir.
Sorry, I'm a bit nervous.
Bu adamın seslenmesi değişmiş galiba ya. Sanki daha farklı eskiden. Neyse. Burası alışveriş yerleri. Alışveriş yerleri böyle çoğu eşya kilitlidir. Seviye atladıkça, belli bir başarımları aldıkça açılırlar. Buralarda çok kilitli eşya olmuyor. Bunlar genelde hep açıktı. Vay. Çok pahalıymış. Neyse bakacağım, acaba güzelse alırım.
Now that
Aynı şekilde burada işte eşyalarını değiştirebileceğiniz yer var. İskelede bir tane daha dükkan var ama gö- göstermeyeceğim. Çoğu başarımla açılıyor. Ve eğer hangi başarımı neyi açtığını öğrenmek istiyorsanız da yorumlara yazarsanız çok yakın olmayan bir zamanda ama yaz bitmeden, eee, bunun da videosu gelir. Yaz bitmeden ne kadar uzun bir zaman diyorsanız ş-, eee, bayağı uzun bir zaman gerçekten. <laughs> Çok bir yakın bir zaman değil ama elimden gelince yakına çekmek isteyeceğim, çekmeye çalışacağım. Çünkü çok proje var yapmak istediğim. Pirate Legend yolunda diye bir seriye başlayacağım. Görevleri tanıtacağım falan filan. O yüzden bu kadar uzun bir seri çekmek istediğim için biraz ertelenebilir o video. Ama yorumlarda yazarsanız yakın zamanda gelecek.
You've done well to make it here.
Evet. Burada Korsan Lodo'nun yolculuklarını göz attığınızda da görevlere erişebiliyorsunuz. Aynı diğer şirketlerde olduğu gibi. Bu şekilde görevleri alıyorsunuz. İleride söylediğim gibi tek tek görevlerin nasıl yapıldığını anlatacağım.
Off to adventure. Make me proud.
Ama önce Pirate Legend bir gelene kadar olan tüm şeyi anlatmak istiyorum. Ee, en kolay yapma taktiklerini. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.